Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynayacağız? Ama tek renk siyah abi bugün. Ben de gördüğünüz gibi siyah giyindim gerçek hayatta. Yanımızda pratik oyun, katil Ahmet, katil Dora ve Kübra Nisa var demek isterim. Kübra Nisa yok bu videoda ya. Kübra'cığım hasta olduğu için evde dinleniyor. Arkadaşlar havalar çok soğuk İstanbul'da. Anlık bir soğuma yaşadığı için hepimiz hemencecik hasta olduk. Pratik abi, Dorişko abla ve Ahmet abi hoş geldiniz videoya.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Evet.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar bu videoya özel, bu videoya özel artık katil rengiyiz. Farkındaysanız yani siyah renk genelde kötülük, karanlık olarak gösterilir böyle. Bu videoda arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Katil kimse söylüyor abi. Bu videomuzda, tamam mı?
Ben şerifim.
Ha. Ben masumum kanka.
Şerif, Şerif söylemiyor, sadece katil söylesin. Mesela ben
Ha.
Ba
katildim.
Ya.
Evet. Ahmet çalışıyor musun bakayım?
Merhabalar, merhaba, ben YouTube kanalı açtım abi.
Ahmet Bey e, YouTube kanalı açmışsınız, bilgisayarınızı açamamışsınız Ahmet Bey. Niye böyle?
Ee, siyah ekran oyunu çekiyorum abi.
Ya, yalan söyleme lan bari.
Ha.
Ana. Evet arkadaşlar ben öldürdüklerimin üstüne otururum. Oturam oturamıyorum da garip bir şeyler oluyor. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup iki saniye ayırıp like atmayı unutmayın. Abone olmak da zor değil. Tabii ki çok güzel bir şekilde. Bu arada dört yüz K sonra, dört yüz K mı oluyor? dört yüz bin sonra diyeyim, daha doğru olur. dört yüz bin sonra abi ne oluyor biliyor musun Ahmet? üç milyon oluyoruz Ahmetciğim.
Hmm,
Vay süpermiş kanka, çok
Evet. yüz...
hayırlı olsun.
sevindim.
Sağ ol kardeşim. Dora hiç kanalı takip etmiyormuş gibi davranıyor ama takip ediyor, ben biliyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi gelelim buradan yeni bir harita seçelim. Katil kim siyahta, katil kendi şeklini şemalini söylüyor abi güzel bir şekilde. Diyor ki ben katilim diyor. Ben masumum diyor. Bir de Ahmet ne diyoruz kardeşim?
Ne diyoruz abi?
Ne diyoruz Ahmet?
Ne diyoruz abi?
Bu arada senin karakterin şey değil mi lan?
<laughs>
Kilivili değil mi?
Hangi hangi?
Hayır, Hagi Vagi değil lan. Kilivili oğlum onun adı.
Ben tanımıyorum öyle bir.
Evet, katil kimse söylüyor arkadaşlar.
Benim arkadaşlar.
Pratik oyun abi.
Evet.
Katil benim.
Arkadaşlar pratik oyunsa vurun abi direkt.
Pratik oyun abi.
Niye? Kafası büyük diye mi?
Kanka sen büyük ihtimalle öleceksin. Ah lan. Lan bir adım daha ileride atsa.
Abi ben pratik abiye pratik oyun abi diyordum hep.
Allah belanı.
<chuckles>
<laughs>
Pratik abiye pratik oyun abi mi diyordun hep?
Evet.
Dora birazdan öldürecek pratik oyun abi seni. Evet.
Abi yapma. Allah.
O.
Nasıl ölmüyorsun ya? Oh be.
Ahmet ne yapıyor?
Bok, bok yaptı.
Oh be.
Ahmet ne yapıyor? Niye dalıyorsun oğlum?
Süperdi.
Uy, neden böyle oldu da?
Süperdi işte bu.
Evet abi pratik oyunu karakterini bilenler yoruma yazmayı unutmasın. Bence çok çirkin bir karakteri. Kanka bu ne be ya böyle? Hı?
Vallahi bilmiyorum kanka.
El...
Estetik olsun diye yaptım.
Kanka korkunç olmuş ama estetik. Tamam estetik de.
Sliderman.
Değiştireyim mi kanka?
Sliderman lan. <laughs> Sliderman değil mi o?
He, değiştireyim mi?
Yok kanka güzel.
<laughs> Sıfır.
Kanka aya çok bakmışsın, yüzün erimiş gibi duruyor.
Evet, aydan geldim kanka ben. Orada yaşıyordum.
Ha, ay... Ahmet nereden gelmiş kanka?
O şeyden ya. O <chuckles> Onu
Dünyadan.
Bu ne yaptı? Bu Mars'tan gelmiş galiba abi.
bilmiyorum artık.
Tipi biraz kayıklı falan.
Dünyadan geldim.
Ahmet sen fabrikadan mı geldin lan Poppy Playtime?
Yok abi, fabrika benden geldi.
Ben de Poppy Playtime fabrikasının kurucusuyum Ahmet. Tip, tip tam öyle. Evet geldik üçüncü bölüme. Gerçi ilk bölüm diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü çok hızlı turlar tamamlanıyor. Daha çok bu bölümde biraz versus yani kapışmalar önemli olacak daha çok. Evet Ahmetciğim nesin? Abi, abi katil söz.
Her katil söylesin.
Katili.
Onu vuracağız.
Ahmet seni vuracağız.
Ahmet. Oo.
Oy, aa, açılı kaldı. Beyblade gibi döndü. Ahmetciğim öpüyorum seni.
Kanka on saniye olmadı oyunun başladı ya.
Öpmüyorum abi ben.
Kanka bu kural biraz bize aykırı mı oldu? Ne oldu kanka? Hemen herkes ölüyor ya.
Abi bence se- şerifler söylesin.
Bu oyun çok
Tamam bu turumuzda da şerifler söylesin. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şerifler dürüst davranıp şerif olduğunu söylerse bakalım ölecekler mi yaşayacaklar mı? Evet Doracığım.
deney yapıyoruz.
Dora ilk şerif sen olacaksın söyleyeyim. Çünkü niye biliyor musun? Böyle şeyleri kim teklif ettiyse hep ilk olarak onun başına gelir kardeşim böyle şeyler.
Ya.
Evet.
Abi umarım yani ben şerif olmak isterim ama daha çok murder olmak isterim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bizim videoda şu anda pratik oyun var zaten. Sen niye pratik oyun yok gibi onun suratını giyindin? Kübra Nisa'nın suratını takman gerekiyordu senin.
Abi böyle hani o esnemeli yüzüm vardı ya, o esnemeli yüzü beğenemedim buna.
Heh.
Ben de Pratik abinin yüzünü yaptım.
Evet.
Dedim boşuna
Evet.
Evet.
kalmasın, aldım o kadar.
Pratik.
Çünkü benim karakter çok tatlı da ondan kanka
E- evet kanka.
<laughs>
vazgeçemiyorum.
Pratik kardeşler olarak ikiniz de aynı şekilde olsanız da kabul ediyoruz abi biz.
Evet.
Sıkıntı yok. Şimdi katil söylemiyor, şerif söylüyor.
Abi.
Şerif söylesin bakalım.
Şerifim abi.
Ahmet tam mikrofonu ağzına sokmana gerek yok kardeşim.
Geliyor. Vuracağım. Gelme.
Dora mı?
Büyük ihtimalle kanka.
Hmm.
Ben yürüyordum abi.
Katil.
Ahmet bak kardeşim benim olmadığıma inanabilirsin. Bak Dora Dora kesin Dora. Ahmet Ahmet Dora Dora.
İnanmıyorum.
Niye ben? Ben değilim abi.
Ahmet
Dora'yı öldür.
Ne
Ahmet Dora Dora.
Dora'yı öldür Ahmet.
yapayım ben kanıtlamak için?
Ahmet Dora Dora.
Dora'yı öldür Ahmet.
Ahmet Dora Dora. Dora Dora.
Pratik abi on santim daha yaklaşırsam vururum.
Vuramıyor ki. Dora Dora vur Dora.
Paraymış.
Ahmet arada sıkıştı.
Allah.
Allah be.
Vaa.
Bana bug oldu.
Ya bu çocuk bir. Doracığım nereye gönderiyorum seni biliyor musun? Şöyle suratına doğru. <laughs>
Abi öbür dünyaya gideceğim.
Kardeşim.
Ahmet'i nasıl şaşırttık değil mi?
Allah korusun. Evet şimdi Ahmet nasıl şaşırttık derken ben şaşırtamadım kanka. Ahmet zaten bana inandı büyük ihtimalle. Şimdi
Yok ben üzerine atladım.
kimin, Ahmet'in mi?
He.
Ah.
Sen görmedin o sahneyi.
Kanka niye adamı gereksiz action yaratıyorsunuz? Adam belki seni vuracaktı yanlışlıkla.
<chuckles> Yaklaşma abi dedi. Vururum bak.
Ahmet buradayız, gel gel Ahmet. Şşt.
Piş, piş, gel bir. Buradayız buradayız.
Geliyorum.
Gel buraya Hugi Bugi, insan vereceğiz sana, gel. Bak.
Oo yenir.
Bak burada insanlar var. Trene binmeden önce ye istiyorsan bunları. İster misin?
Yok abi ben
Nasıl yok abi?
ben insan istemiyorum.
Ne istiyorsun? Hay at verelim.
Olur of at yerim abi vallahi.
Hugi bugün at at yediğini düşündüm garip.
Katil söylesene kanka.
Kanka katil söylemiyor kanka. Şerif söylüyor bu defa. Değiştirdi kuralı.
Ha şey. Tamam şerifim.
Ne ara şerife oldun, şey şerif oldun ya, şerife ne lan? Evet.
Şerife.
Bir şey söyleyeceğim. Kat, katil kim biliyor musunuz arkadaşlar?
Yaklaşma Dora, vururum.
Abi ben değilim.
Ahmet Ahmet. Katil Ahmet.
Değil mi? Saklandığına göre.
Katil Ahmet değil.
Ka pratik pratik şurada şurada kanka şurada kanka vur vur kanka geldi.
Ahmet'i ben tanımıyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Abi.
Kanka vur kanka.
Pratik abi yanlış yapıyorsun. Yanında katiller var.
Kanka kanka elinde bıçak çıkarttın <laughs> gördüm.
Allah yanlışlıkla bıçak çıkardım.
Ahmet ya yalanını senin. Pratik vurursun. Abi. Kanka sık sık kanka. Kanka vur.
Zınk. Abi dur da vurayım da.
Şöyle bekleyeyim de. Evet harika bir kapışma gerçek. Allah.
İkimiz de öldü galiba.
Yo. Sadece Ahmet seni öldürdü kanka.
<laughs>
Lan ne biçim ölmüşüm kanka. Görsen.
Abucur abucur abuca.
Temizleyin şu canavarı.
Benim kafam ile
Abi sen neredesin?
Dora arkanda yaratık var. Manyak mısın?
Kaç.
Ne yapıyor?
Abi senin şimdi arkanda.
Arkanda yaratık.
Kardeşim niye?
Ne? Dora, Dora ne diyorsun? Vur şunu.
Abi şimdi senin arkanda.
vay be abi yaratık olduk abi.
Vurun.
Allah görmeden.
Aa vallahi öldünüz. Hadi bay bay. Ne?
Dora kaç kaç.
Hile var saymam ki.
Ben kaçtım.
Lan ben de saymam ki, ben vurdum normalde seni.
Kaç. Vuramazsa sen vuracaksın.
Dora!
Şey gibi zıplıyor.
Dora öldüm.
Abi ben ne yaptım?
Bir şey yapmadı, canı sağ olsun.
Koş Dora, silahı kap.
Evet.
Abi bir şey diyeceğim biliyor musunuz? Bu haritanın sağ üst köşesinde uzay şeyi var.
Neyi?
Uzaylılar.
Ka Nasıl uzaylılar var lan?
Dora gideceksin. Bırak şimdi lafı.
Ben bilmiyordum.
<laughs>
Dora güzel bahaneler buluyor ama şu an inandım ben.
Hayır abi gerçekten su yukarıda var.
Ben bakıyorum hala. Ahmet bir göstersene lan uzaylıları, merak ettim.
Bir çatıya çıksana Ahmet, görmek istiyoruz.
Plan yapıyorsunuz abi.
Şurada abi şurada.
Ahmet bir git.
Bakın benim baktığım yönde.
Aa var lan harbiden.
Bir git bak bakalım, merak ettik.
Ahmet vallahi var lan. Git git Ahmet bir git gör. Gördün mü?
Beni öldürdü ama abi.
Oğlum niye öldürüyor kızı?
<laughs>
Kız bir şey anlatıyor.
Bakmıyor ki.
Nasıl bana dalga geçmiyor muydunuz?
Ya lan gerçekten anlatıyoruz, manyak mısın?
Bir git bak dedik, rica ettik be.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Ulan ne yalanmış, hepimiz öldük. Şimdi ne yapacaksın o çiftlikte tek başına Ahmet?
Katil olunca ilkten Ahmet'i keseceğim.
Abi ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hıyar altı tane de gözüm var. Gözün kime gittiyse artık bilmiyorum. Evet. Şöyle bakalım. Hangi harita istiyorsanız seçelim arkadaşlar.
Bunu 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 kabak tarlası kanka.
Kanka aynı harita daha deminkiyle biliyorsun değil mi pratik?
E, kısa sürdü.
Kanka senin kafanda mı acaba kabaktan yapıldı pratik şu an?
Çok kabak yemişim çocukken.
Kanka oğlum, of kabak tatlısı çekti lan canım. Of mis gibi olmuyor mu kanka?
Süper oluyor.
Evet. Kabak sevenler yoruma bal kabağı emojisi atmayı unutmasınlar.
Ben hiç sevmiyorum.
Niye kardeşim?
Ya
Abi tadı kötü geliyor. Ben bal kabağı tatlısını da hiç sevmiyorum.
olur mu ya? Saçmalıyorsun.
Kardeşim bal kabağı taklı, taklısı ne ya?
Vallahi.
Bal kabağı tatlısı fakir tatlısı ondandır.
Evet, katil kim?
Katil Ahmet. Uzakta
Ha.
Ben değilim.
başladı kanka.
Ben şerifim.
Şey...
Abi değilim değilim.
Uzak durun.
Aa.
Şerif sen tamam.
Yalan söylüyor.
Ya abi nasıl?
Yalan söylüyor.
Çıkarken vur Ahmet'i.
Ahmet'e vur.
Vur Ahmet'i.
Ahmet'e vur. Geliyor. Uzaktan geliyor.
Ahmet'e mi
Vursana.
Hayır cidden değilim.
vurayım?
Değilim değilim.
Abi ya sen sen?
Değilim değilim.
Değilim vallahi billahi değil. Ay yok şey kattım ya.
Ya pratik abi.
Bak. Ne?
Abi değilim ama işte.
Lan pratik katil misin? Allah seni.
<laughs>
Yalana bak ya.
Pratik abi.
Allah seni bildiği gibi yapsın pratik.
Beni öldürdü.
Ahmet kapalım şu silahı.
Ay. Abi kamikaze yap.
Kamika Aa, bu silahı alamazsınız gençler, kusura bakmayın.
Ne? Pratik abi değil, Oğuzhan abi miydi?
Evet.
Günaydın Dora.
Abi beni biri öldürdü ama. <laughs>
Ahmet dalacaksan dal kardeşim.
Dalacaksan dal beni. Ahmet kaldık yine baş başa güzel kardeşim.
Kimmiş abi Ahmet? Ben Ahmet tanımıyorum.
Bir de orada bakın.
Delirteceğim ay.
Na, ney?
Allah.
Oo.
<laughs> Lan üçünüz aynı yerde öldü.
Patladı gitti.
Katil.
Abi üçü de aynı yerde öldü ya.
<laughs> Güzel fotoğraf kanka. Çek şunu.
Kanka çekemedim ki gülerken kaybettim tüh. Evet arkadaşlar güzeldi ya. Valla elinize kolunuza sağlık ama devam ediyor oyunumuz. Bitmedi tabii ki.
Camping yaptı o sana abi, kabul etmiyorum.
Aa.
Ulan campingin sen daha demin şey hepimizi kempledin. Hıyar. Bir de o sana uzay gemisi gösterdik, bir de bizi öldürdün.
Bir tek ben yapabilirim. <laughs>
Niye altı gözüm var diyeyim. Senin altı tane mi gözün var Ahmet?
Evet.
Beş tane var lan. Sayıyor mu lan? <laughs> Ne yapıyorsun? Oğlum beş tane
<laughs>
Ahmet hangi gözün
gözüm var işte oyunda.
Bir, iki,
gözünle bakıyorsun etrafa?
Evet.
üç, dört, beş tane var abi.
E, tam beş tane gözüm var dedim işte koçum.
Evet.
Bakayım şöyle.
Dikiz aynası gibi gözleri var kanka bunun.
Abi pratik yaz günü böyle reçel arayan arıya benziyor.
Arka, sağ, sol.
Yaklaşın suratına bir. <laughs> Suratı arıya benziyor.
Şerifim.
Arkadaşlar, sevimli katiliniz geldi.
Dora gelsene. Pratik gel gel bir aşağı insene pratik. Dora bir gelsene. Pratik bir dur.
Geliyorum abi. Geldim.
Dora yaklaşsana bir pratiğe. Baksana arıya benziyor tipi.
Bakayım.
Bak zoomlasana bir gözden.
<laughs> Abi.
Ulan ulan şaka kaka
Pratik abi.
<laughs>
oldu, görüyor musun sen şu işi? Dikkat edin arkadaşlar. Pratik abimiz Kat katil çıktı.
Abi bir anda bıçak çıktı. Çok korktum.
Katil pratik. Ben burada hastanede sıra bekleyen adam gibi davranayım.
Pratik oyun abi beni öldürme.
Belki yer. Evladım ben hastanede sıra bekliyorum. Pratik.
Kanka bende bir şey yok. Arı bende bal yok.
Pratik abi.
Çiçeklerde pek çok. Üst katta üst katta gitme. Gel.
Ha, tamam gitmiyorum abi.
Ulan böyle de gizlenilmiyormuş.
Bakayım bir. Aa pratik abi ne yapıyorsun abi?
Böyle yer mi lan acaba? Bence yer ha.
Abi neredesin ki?
Dora arkandayım görmüyor.
Abi
Kızım gel gel bak şurada. Lan buradayım buradayım.
nasıl?
Gel gel yaklaş.
Hani?
Duvara doğru gel. Neredesin ki sen? Yok yok arkana doğru gel.
<laughs>
Ar- arkanın duvarına gel. Ha.
Aa Hasan abi.
Selam. Çok saçma saklandım. Nasıl göremedin?
Abi ben <laughs> odadasın sanıyorum.
Pratik nerede?
Pratik abi abi galiba şu an çok
Geziyor.
Kanka.
odaklandı. <laughs>
Kanka gel seni bekliyoruz.
Kesin.
Abi biz buradayız.
Kesin.
İkinci katta.
He, mutfaktasınız değil mi?
Ka Ahmet. A- Ahmet silah sendeyse vursana şu pratiği ya.
<chuckles>
Adam kendi bıçağını kempliyor. Hani hayatımda ilk defa katilin böyle oynadığını görüyorum. Pratik gel, kimseyi öldürmedi, sen katil değilsin.
Abi pratik abi diyor siz mutfaktasınız.
Nerede?
<laughs> Kanka aşağıdayız, ne yapıyor pratik? Kanka bir alt kattayız.
Öyle mi?
Abi pratik abi orada sanıyor. <laughs> Ya of ya.
Ahmet, Ahmet bizi koruyamayacağım. Bu ne biçim bir şerifsin?
Yok.
Ono. Lan çok kötü düştü ha. Baksana.
Aya benzer kafan abi.
<laughs> Oğlum harbiden aya benziyor lan kafası. Pratik geçmiş olsun kanka. Sen ne yapıyordun mutfakta?
Teşekkürler.
Biz onu anlamadık bu arada.
Dolaba falan saklandığını zannettim.
Maalesef kanka saklanmamıştık. Seni kandırmış Dora. Bir de Dora'ya suç atıyorum. Evet.
Kestim onu işte.
Ben yapmadım.
Kestim onu işte, sinirlenmiş.
<laughs> Pratik abi ya.
Evet. Hadi Me- Manor oynayalım. Manor. Bu Manor diye mi okunuyor Dora? Nasıl okunuyor bu?
Maynard. Bilmiyorum ki abi bunu hiç duymamıştım.
Y, Y harfi yok ki.
Ne demek acaba?
Bu şey ya ma- Manor, köşk.
Manor. Ben Castle biliyorum.
Castle şey, castle, o castle değil mi lan? Castle mı? Kale demek.
Castle.
Kale demek. Kavga çıkıyor.
Evet.
Evet. Abi ben şerifim.
Tamam. Ahmet katil gene.
Ben direkt içimden geçen birine sıkacağım abi, haberiniz olsun.
Her, her şeyin şeyinde ben ben şey ben.
Bence beni ikna etmeye çalışın.
Olmaz.
Direkt şüphelendiğim kişiye sıkacağım, haberiniz olsun.
Ben masumum kanka, beni vurma sakın.
Ben Innocent'im.
Ahmet katil ya, ben sana söyleyeyim, saklanıyor.
Ben şüphelendiğim birine de tak diye vurayım.
Katil olsaydım saklanmazdım.
Saklandı kanka, saklandı.
Nerede bu ya?
Ahmet Bey neredesiniz? Oha, haritanın dışına çıktı.
Abi ben değilim değilim ama.
Ahmet iki saattir katil kimseyi öldürmüyor. Büyük ihtimalle sensin kardeşim.
Abi eğer katil olsaydım şu anda gelmiştim hepinizi kesmiştim.
O da bir doğru söylüyor çocuk ya. Çok mantıklı konuş.
Bak çıkmıyor kanka ortaya.
Çünkü sallanıyorum abi.
Epey. Kanka çıkacak birazdan. Dikkat et. Ahmet.
Olsun abi şu anda mutfaktasın. Şu anda içeri girdin. Şu an bu öldürebilirim abi sen öldürmüyorum çünkü katil değilim.
Lan nereden görüyorsun peki beni? Hıyar.
Her şeyin gözüyüm abi ben.
Lan sen oyuna mı bağlanamadın acaba? <laughs> Onu düşünmeye başladım.
Merhaba.
E, katil çıkmıyor, süre bitiyor. Dalga geçiyor kanka.
Aha.
Aha birini temizledi.
Allah da kulağını sıyırdı.
Abi abi hayır bug oldu.
Aa gerçekten mi Dora?
<laughs> Şimdi düzeldi ama.
Dora.
Dora mıymış katil?
Dora mıydı?
Dora gelsene. Aa, yok yok sen değilsin, pratik oyun katil.
Ya kanka.
Abi beni oyun attı.
Dora Dora inanma.
Kanka oyun attı, oyun attı.
Beni oyun attı.
Oyun attı kanka.
Lan elinde bıçak var.
Abi beni oyun attı.
Kanka oyun attı, ben biliyorum.
Ben ben oynamıyorum.
Ha.
Bat oynuyor.
Dora masum masum öldürme.
Bot mı? Bot ne lan? Bot lan o.
Benim yerime başkaları oynuyor. <laughs> Hesap.
Ha.
Aa, Dora botu öldürdüm kardeşim, merak etme.
Gerçek katili gördün kanka, gördün mü?
Gerçek ben gelecek şimdi.
Kardeşim gerçek botu öldürdüm, hiç üzülmene gerek yok Doracığım.
<laughs> Tamam mı?
Ahmet'e bak. Ahmet'i çoktan temizlemiş.
Arkadaşlar bizim hep yapmayı unuttuğumuz bir şey var. Bugün yapalım, hadi gelin. Kara Kule. Bu filmi vardı bunun. Gelin siyah kule yapalım. Pratik en üstte oturabilecek mi? Şey Ahmet. Ahmet en üstte otur.
Bende oturma yok.
Ahmet çabuk çık. Lan üstten atlasana yukarıdan.
Allah kahretmesin, düşürdüm.
Da abi niye düşürtüyorsun? Ya istediğim sadece bir tane kara kule ya.
<laughs>
Ne kadar zor olabilir arkadaşım ya. Evet gel.
Ben altta durayım.
Gel yukarı. Tamam ben onun şeyinde durayım. Kafasında durayım. Gelin abi Dora atla kafama kardeşim.
Atladım.
Aa.
Oyun başladı.
<laughs>
Ulan bir katil olayım var ya, hepinizi doğrayacağım diyecektim.
Ben şerifim.
Şerif misin?
Şerif misin? E, o zaman koru bizi.
Evet şerifim. Ama sen sen katil abi.
Ne? Yok değilim.
Ben şimdi silah.
Ben değilim Dora. Dora bana güvenebilirsin.
Tamam abi güveneceğim.
Yani test etmek için beni öldürebilirsin.
Yok.
Dora.
O zaman silah gider.
<laughs>
<laughs> Pratik abi katil misin?
Demek ki katilim ben.
Abi kim katil?
<laughs> Ahmet, Ahmet katil.
Bence de. <laughs>
Ben değilim de gerisini gerisini bilmiyorum.
Temizle bak, hiç düşünme.
Ben değilim arkadaş.
Abi ben korktum kaçıyorum.
Yok. Ahmet'ten ses çıkmadı bak Dora.
Abi katil olsaydım gene
Ahmet olsa öldürürdü ya.
Şüphelendim.
öldürürdü.
Pratik oyun ne yapıyorsun abi?
İyidir abi. Aa, bak dedim ya.
Abi çıktı katil. Aa!
Kimmiş?
Ahmet Ahmet.
Abi beş yüz kere Ahmet katil dedin, elbet bir kez de olacaktım zaten.
Doğru söylüyor. Bu defa bilmiş olma ihtimali yok.
Her oyun her oyun evet yani alıştık artık Ahmet'in katilliğine.
Her defa zaten Ahmet katil diyor.
Ben katil olmak istemiyorum.
O zaman kardeşim elindeki silahı bırak ve teslim ol Ahmet. Böyle bir seçeneğim var.
Silah sık eh,
Allah gitti Dora.
Bug oldu yine.
şey olmuyor.
Kanka bilgisayarların orada kaldı silah.
Bende ateş etmiyor.
Ofiste. Ahmet temizledi Dora'yı.
Abi tamam gel bir şey yapmayacağım, ısırmayacağım.
Hı hı.
Osurmayacağım mı?
Evet, gel abi al silah. Adaletli bir kapışma olsun.
Ahmet gevşek gevşek geliyorum değil mi? Ne yapıyorsun lan katil? Bir de şey yapıyor.
Vallahi vururum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<chuckles>
Dur alamadım ki, vurma. Hadi görüşürüz kardeşim. Ben bunu satarım.
Gel abi ben de bıçağımı satayım zengin olalım.
Man- Mantıklı Ahmet.
Öldürme abi.
Hadi satmaya gidiyoruz kardeşim.
Gel abi.
Nerede satılıyor oğlum? Burası silahçı değil mi?
Bilmiyorum ki abi öldürme vallahi üzülürüm ha.
Lan nerede satacağız oğlum? Satılacak yeri götür geç satacağım.
Lan bu nasıl bir katil anlamadım ya.
Bu dostane bir katil kanka.
Du- duygusal katilmiş bu.
Ahmet
Gel abi oturalım.
nerede oturuyorsun? Ahmet nasıl gidiyor hayat kardeşim? Şöyle bir röportaj ver bize.
Güzel gidiyor abi var ya, of mükemmel.
Bakıyorum Ahmet, fan sayfalarım var. Neler düşünüyorsun? Bu da mikrofon olsun. <laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Ahmet neler düşünüyorsun?
Neler düşünmüyorum abi.
Kardeşim sen de kendi mikrofonunla konuş lütfen.
Kanka ağzına soksana şu silahı.
Hemen abi.
Sokayım da bir şey yaramaz ki. Girmiyor ki ağza.
Girmiyor mu? Ha,
Daha yakın oturmam lazım Ahmet'e. Oğlum oturamıyorum böyle de.
anladım.
Ahmet.
Bence kafasına sık kanka bitsin bu mesele.
Ahmet şu gözün görüyor mu kardeşim?
Abi görüyor. Bir daha bak abi. Şuraya da bak abi. Heh.
Ahmet.
Oh.
Ahmet elimle bir hareket yapıyorum aşağıdan. Görüyor musun? <laughs>
Görüyorum abi çok güzel orta parmak.
Hayır yanlış görüyorsun kardeşim. Başka bir şeydi.
Heh, Kore kalbi yapıyormuşsun abi
Bu, me
Kore kalbi aynen.
gördüm.
<laughs>
bu mesele bitsin diyor.
Ahmet bu silahları satıp kardeşim bir ev alır mıyız kendimize? Yani sonuçta yıllardır bak bunlar kullanılıyor kardeşim.
Arsa alırız.
Bunlar kaliteli mallar.
Arsa benim mi olacak senin mi abi?
Kardeşim senin olsun ya. Ama bak bir odasında otururum, haberin olsun.
Oh, olur.
<laughs>
<chuckles> Böyle bitti.
Evet, böyle, böyle dostane
Gidiyorum ben.
Katille Şerif dost oldular.
bitti. Evet. Arkadaşlar toplanın ve videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Bugün tek renk siyah olarak katil kim oynadık. Çok dostane bir katil kim serisi oldu bu. İlk defa herhalde serinin ilk defa böyle tatlış bir oyunuyla karşılarınızdaydık. Benim hoşuma gerçekten gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bu arada Pratik Abime Kübra Nisa'ya da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.